Günlüğe kaldığımız yerden dersimize devam edeceğiz. Geçen haftaki dersimizde sizinle yüz elli yedi diğer stoklar hesabını, yüz elli sekiz stok değer düşüklüğü karşılığı hesabını, yüz seksen gelecek aylara ait giderler hesabını, yüz seksen bir <coughs> gelir tahakkukları hesabını, yüz doksan devreden katma değer vergisi hesabını, yüz doksan bir indirilecek katma değer vergisi hesabını ve üç yüz doksan bir hesaplanan katma değer vergisi ile birlikte üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar hesabını, yüz doksan beş iş avansları hesabını, yüz doksan altı personel avansları hesabını, yüz doksan yedi sayım ve tesellim noksanları hesaplarını video olarak ben size anlattım. Ders notu üzerinden neyin ne olduğunu anlattık ama bugün de şöyle kısaca bir dersimizle ilgili olarak bir yirmi dakika kadar mevcut olan derslerimizi anlatmaya çalışacağız. Sizler de bunları takip ederseniz <coughs> biz de bu eksik kalan kısımlarımızı tamamlamış oluruz arkadaşlar. Dolayısıyla muhasebe kayıtlarımızı yaparken biliyorsunuz önümüzde iki haftalık bir zamanımız kaldı bu haftadan sonra. İki hafta daha ders anlatacağız. Onlarla ilgili videoları ben sistem üzerine verdim. Onları da aktardım izlemeniz için. Tabii günü geldikçe bunları izlerseniz benim verdiğim videoları ve bu videoların üzerinde de kafanıza takılan yerleri bize sorarsanız dolayısıyla biz de daha verimli bir şekilde bu derslerimizi yerine getirmeye çalışmış olacağız. Şimdi ben ekran görüntüsüne geçeceğim. Ekran görüntüsü üzerinden bugün size o videolarda anlattığım konuların şöyle kısa bir tekrarını yapacağım. Siz de kafanıza takılan ve anlamadığınız yerleri önümüzdeki haftaya hazırlamak suretiyle ne yaparsınız? Sorularınızı sorarsınız. Özellikle önümüzdeki hafta size duran varlıkları anlatacağım. Duran varlıklar ne şekilde alınır, ne şekilde yapılır? Onunla ilgili bir örnek vereceğiz. Son haftada ise genel bir monografi vereceğim. yirmi beş otuz sorudan oluşan bir uygulama sorusu vereceğiz. Tabii sınavınızda yine bu uygulama ağırlıklı olacak. Bize de olduğu gibi size bir soru vereceğim. Belirlenen süre içerisinde de siz o soruları burada size anlatmış olduğum konulara bağlı olarak ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bize bildirmeniz, bize anlatmanız gerekiyor. <clears throat> Şimdi hemen ekran görüntüsüne geçeceğim ben arkadaşlar. Ekran görüntüsünde anlattığım konuları şöyle kısaca bir tekrar edelim. Onları da görmüş olalım. Tabii videoları izlediğinizi düşünerek biz bu dersi anlatıyorum size.
Evet arkadaşlar. Bugün anlatacağım konular size bunlardan oluşacaklar. Bunlardan birincisinde öncelikle biz diğer stoklar hesabını anlatacağız. Buradaki diğer stoklar hesabı, yani şu alandaki konuyu anlatacağım. Öncelikle bunu dinlemenizi istiyorum. Burada işletmenin deposunda bulunan on bin liralık ticari malın yüzde kırk oranda değer düşüklüğüne uğradığı tespit edilmiş. Değer düşüklüğü A kesin, B ise kesin değildir. Burada iki tür kayıt yapabiliriz. Eğer değer düşüklüğü kesin ise yapacağımız muhasebe kaydı farklı olacak arkadaşlar. Değer düşüklüğü kesin olmadığı durumunda ise yapacağımız kayıt farklı olacak. <coughs> İşletmeler biliyorsunuz değeri düşen stokları, komisyonculardaki stokları ya da yoldaki stokları yüz elli yedi diğer stoklar hesabında izleyecekler. Dolayısıyla burada eğer değer düşüklüğü kesin ise ticari malı yeni değeriyle biz ne yapacağız? İlgili hesaba aktaracağız. Yani şuradaki A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar göreceksiniz buradaki kaydımızda. Değer düşüklüğü kesin ise on bin liralık malın yüzde kırk değer kaybettiğini düşünürsek bu malın değeri altı bin liraya düşmüş olacak. Diğer stoklar hesabımız borçlu. Şöyle isterseniz renklendirerek yapalım. altı bin lira borçlandırmış olacağız. Dolayısıyla yeni değeri altı bin lira olacak. Ticari malımızın değeri on bin lira arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabi aradaki dört bin liralık kısım işletmenin nesidir arkadaşlar? Zararıdır. Sebebi nedir? Değer düşüklüğü A maddesinde kesin dediğimiz için. Eğer değer düşüklüğü kesin olmasaydı, değer düşüklüğü kesin olmasaydı o zaman bizim yapacağımız kayıt biraz daha farklı olacaktı. Biz o zaman şu işlemi yapacaktık. Ticari mal hesabından, şuradaki ticari mal hesabından on bin liranın çıkışını sağlayacaktık. Bunu yüz elli yedi <clears throat> diğer stoklardaki değeri düşen stoklar hesabının borcuna ne yaptık arkadaşlar? on bin lira olarak verdik. Aynı değeriyle verdik. Tabii değer düşüklüğüne uğradığı zaman da bu değer düşüklüğü kadar ne yapılması gerekiyor arkadaşlar? Karşılık ayrılması gerekiyor. Ayrılan karşılık tutarını altı yüz elli dört karşılık giderleri hesabının borcuna dört bin lira olarak yazdık. yüz elli sekiz stok değer düşüklüğü karşılığı hesabının alacağına da dört bin lira olarak yazmış olduk. Dolayısıyla buradaki yapmış olduğumuz işlem bizim bir, şuradaki birinci kaydımız değer düşüklüğü kesin olduğunda, değer düşüklüğü kesin olmadığı zaman yapmamız gereken kayıt. Tabii bu kayıtların bir de satış işlemleri var. Onlara girmeyeceğiz. Siz sadece bu kadarını bilmeniz yeter. Yani değer düşüklüğü kesindir ve kesin değildir. Buna göre yapılması gereken kayıtlar nelerse bunu bilmemiz bizim için yeterli. İkinci olarak arkadaşlar size biz anlatacağımız konu komisyoncudaki stoklar hesabını anlatacağız. İşletme bazen aynı şehirdeki ya da başka şehirlerdeki <coughs> Komisyoncular aracılığıyla da mallarını sattırabilirler. Tabii komisyoncular da bu malları satma karşılığında ne yapacaktır? Bir satış bedeli alacaklardır. Bununla ilgili zaten videolarda verdik ama burada da kısaca anlatalım. İşletme bir Ocak tarihinde satılmak üzere komisyoncu firmaya beş bin liralık ticari mal göndermiştir. Bakın diğer stoklar hesabının altında ne yaptık? Komisyonculardaki stoklar hesabının borcuna yazıyoruz. Ticari mallar hesabının da alacağına yazdık. Yine mal bizim depomuzdan çıktı. Komisyoncunun deposuna gitti. İkinci, sor <coughs> İkinci sorumuzda arkadaşlar, işletme bir Ocak tarihinde malın gönderilmesi sırasında yüzde on sekiz K D V dahil beş yüz doksan lira nakliye ve sigorta gideri ödemiş. Dolayısıyla biz biliyorduk ki bir mal bir yere gidinceye kadar yolda yapılmış olan her türlü harcamalarda o malın maliyetine eklenirdi satılıncaya kadar. Mesela buradaki diğer stoklar hesabımıza beş yüz lira ekledik ve indirilecek katma değer vergisini de doksan lira yazdık. Toplam kasadan ödediğimiz para ise beş yüz doksan lira. Şu kaydı hemen size göstermeyeceğim arkadaşlar. Bunu farklı bir renge almak istiyorum. Şöyle değişik bir renkte yazalım ki bunun sebebini söyleyeceğim size. Şu renkte olsun. Görebildiğiniz bir renk. Biraz soluk bir renk oldu herhalde. Siyah yapalım isterseniz bunu. Geldik buraya. Bir sonraki soruya. İşletme beş Ocak tarihinde komisyoncu firmanın malın yarısını dört bin yedi yüz yirmi liraya sattığını öğrenmiştir. Şimdi şu kaydı biz kırmızı yapalım. Hemen kızarttık bu rengimizi. Burada komisyoncu firma malı sattığı için para komisyoncu firmanın kasasına girdi. Dolayısıyla burada yüz yirmi yedi diğer ticari alacaklar borçlu komisyonculardan alacaklar hesabımızı altına yazıyoruz. <coughs> Alacaklı hesabımız arkadaşlar burada altı yüz yurt içi satışlar hesabı ve hesaplanan katma değer vergisi. Dolayısıyla dört bin lira ve yedi yüz yirmi lira da buraya yazdık. Şu kaydımız ise maliyet kaydı. Eğer biz bu ticari malı satarken sürekli envanter yöntemini kullanıyor olsaydık maliyet kaydı olarak bunu yapacaktık. Satış kaydı olarak bunu yapacaktık. Aralıklı envanter yöntemi kullandığımızda bu kaydı yapmayacağız. Ama sürekli envanterde biz bunu yapmamızın sebebi şuydu. Biri maliyet, biri satış fiyatı üzerinden iki kayıt yapıyorduk. Burada dikkat ederseniz altı yüz yirmi bir satılan ticari malın maliyeti borçlu, yüz elli yedi diğer stoklar hesabı alacaktı. Yani komisyoncudaki stok satılmış. Malın yarısı dediğimiz için malın beş bin lira neyi vardı arkadaşlar? Maliyeti. beş yüz lira da nakliye gideri vardı. Dolayısıyla beş bin beş yüz lira, iki yüz elli lira burada iki bin yedi yüz elli lira ne olacak? Bu malın yarı maliyeti olduğu için biz burada diğer stoklar hesabına iki bin yedi yüz elli, satılan malın maliyetini de iki bin yedi yüz elli lira yazdık. Dolayısıyla iki bin yedi yüz elli lira olan malı biz dört bin liraya sattığımıza göre bin iki yüz elli lira karla bu işlemi kapatmış oluyoruz. Dördüncü soruda ise Komisyoncu firma yedi Ocak tarihinde sattığı mal bedelinden yüz T L komisyon keserek işletmenin hesabına göndermiştir. Yani komisyoncu firma dört bin yedi yüz yirmi lira parayı almıştı. dört bin yedi yüz yirmi lira paranın tamamını bize gönderiyor ama gönderirken yüz lira komisyon kesiyor. Bize gönderdiği para dört bin altı yüz yirmi lira arkadaşlar. Kesilen komisyonu yedi yüz doksan üç dışarıdan sağlanan fayda ve hizmetler hesabında görüyoruz. yüz yirmi yedi diğer ticari alacaklar hesabımızda alacaklı dört bin yedi yüz yirmi lira. Dolayısıyla biz burada hem değere düşen stokları gördük hem de komisyoncudaki stokları gördük. Bir de üçüncü olarak burada anlatmamız gereken, ancak burada örnekle çözmüyorum onu <coughs> videoda anlattık. Komisyoncudaki stoklar var. Malı satın aldığımızda yüz elli yedi sıfır üç yoldaki stoklar hesabını alıyoruz. Yoldaki stoklarda yoldaki yapılan masrafları üzerine ekliyoruz. Malın teslim alınmasıyla birlikte yüz elli üç borçlanacak. Karşılığında ise yüz elli yedi diğer stoklar hesabını alacaklandırmak suretiyle kapatacağız. Bir diğer soru arkadaşlar, size anlatacağımız konulardan birisi yüz seksen gelecek aylara ait giderler ve gelir tahakkukları. Biliyorsunuz ki işletmeler ileriye dönük olarak birçok gider yapabilirler. Yapmış oldukları bu giderleri de muhasebe kayıtlarında yansıtmaları gerekir. Muhasebe kayıtlarında yansıtabilmek için ileriye dönük yapılmış olan giderleri bulundukları yıla gider olarak yazamayız. Çünkü aynı yıla çok sayıda gider yazdığımızda bu sefer dönemsellik kavramı ihlal edilmiş olacaktır. Dönemsellik kavramına göre her dönemin geliri ve gideri ait oldukları döneme yazılması gerekir. Dolayısıyla işletme ileriki yıllara ait olarak gelir ya da giderler elde ederse bunları da ilgili hesaplar almak suretiyle dönemleri geldikçe anlatılması gerekiyor. Burada biz kira giderleriyle ilgili bir örnek verdik. Verdiğimiz örnek şöyleydi arkadaşlar. İşletme bir Ekim tarihinde, bir Ekim tarihinde <clears throat> bir yıllık kira bedeli olarak on iki bin lira ödemeyi peşin olarak yapmıştır. Bu sorumuz. Tabii işletme mali tablosunu yıllık olarak düzenliyorsa yapacağımız kayıt farklı olacak. Mali tablosunu aylık olarak düzenliyorsa yapacağımız kayıt ayrı olacak. Bunu şimdi size bu ayrımı anlatalım. A şıkkında işletme mali tablosunu yıllık olarak düzenlemekte. Dolayısıyla biz burada bir Ekim'den başlayacağız. Ekim, Kasım ve Aralık ayları olmak üzere üç aylık giderini çeşitli giderler hesabına yazacağız. üç bin lira olarak. Bunu yazdık arkadaşlar. Kızarttık hemen. Şuradaki gibi bakın. iki bin yirmi yılına ait gider onuncu, on birinci ve on ikinci aya ait olarak yazılacak. üç bin lirayı yazdık. Gelecek yıllara ait giderler ise dokuz bin lira. Geriye kalan şu giderlerimiz ise dokuz bin lira olarak ne yaptık? Gelecek yıllara ait giderler hesabına yazıyoruz. Tabii ödediğimiz para on iki bin liradan gelir vergisini çıkarttıktan sonraki kalan kısımdır. Gelir vergimiz ise yüzde yirmi oranında hesaplanır arkadaşlar. Bu kanundur. Gelir vergisi stopajı ödenen kiraların üzerinden yüzde yirmi oranında kesilir ve takip eden ayın yirmi altıncı günü akşamına kadar ilgili vergi dairelerine muhtasar beyanname ile ödenir. Dolayısıyla kestiğimiz gelir vergisi iki bin dört yüz lirayı da buraya yazdık. <clears throat> Bir sonraki ayda yapmamız gereken şey, A şıkkına devam ediyoruz. Kesmiş olduğumuz üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar hesabına kaydettiğimiz iki bin dört yüz lirayı bir sonraki ayın, yani Ekim ayında olduğu için Kasım ayının yirmi altısına kadar ilgili vergi dairesine ödedik. Bunu tamamlıyoruz. Ve yıl sonu geldiğinde, yani otuz bir on iki tarihi geldiğinde arkadaşlar, otuz bir on iki tarihinde biz şunu yapacağız. iki yüz seksen gelecek yıllara ait giderleri uzun vadeli alacaktan kısa vadeli giderlere çevirmiş olacağız. Dolayısıyla bu kaydı yapacağız. Bu kayıt her iki yöntemde de aynı şekilde kullanılacak. iki yüz seksenden yüz seksene dokuz bin lirayı devretmiş olduk. İzleyen yılın Ocak ayından itibaren ise şurada olduğu gibi üç ayı burada gider yazmıştık. iki bin yirmi birin başında da biz geri kalan dokuz bin lirayı yüz seksen gelecek yıllara ya da gelecek aylara ait giderler hesabından çıkaracağız. Nereye alacağız arkadaşlar? Çeşitli giderler hesabını alacağız. Bu gördüğünüz şuradaki dört kayıt mali tablosunu yıllık olarak düzenleyen işletmeler için geçerli. Eğer işletme mali tablosunu aylık olarak düzenlemiş olsaydı, önce şuradaki farkı size anlatacağım. Ondan sonra diğer kayıtları göstermeye çalışacağız. <clears throat> Burada yedi yüz doksan dört çeşitli giderler hesabına üç bin lira yazmıştık. Burada ise sadece, sadece şu bin lirayı yazacağız. Yani biz Ekim ayının giderini yazmamız gerekiyor. bin lirayı. Geri kalan iki bin lirayı yüz seksen gelecek aylara ait giderler hesabına yazıyoruz. Hemen onları da Kasım ve Aralık ayları olarak yazıyoruz ki birbirinden ayrılsın. Yani buradaki üç bin lira, doksan, yedi yüz doksan dört çeşitli giderlere yazdığımız üç bin lirayı üçe böldük. Bunun birini, yani bulunduğumuz ayı, Ekim ayını yedi yüz doksan dört çeşitli giderlere bin lira olarak yazıyoruz. Kasım ve Aralık aylarını ise gelecek aylara ait giderler hesabına biner T L olarak yazıyoruz ki bunları Kasım ve Aralık aylarında mahsup edeceğiz. Geriye kalan dokuz ayı ise, yani şuradaki dokuz bin lirayı ise ne yapmış olacağız arkadaşlar? Gelecek yıllara ait giderler hesabını almış olacağız. Nereye alacakmışız? Gelecek yıllara ait giderler hesabına almış olacağız. O zaman buraya geldik. Biz buradaki işlemimizi kırmızı yaptık. Toplam on iki bin lirayı bu şekilde yaptık. İkisinin arasındaki farkı görmenizi istiyorum. Burada sadece iki hesap kullanırken mali tablosunu aylık olarak düzenleyen işletmelerde ise üç ayrı hesap kullanıyoruz. Sağdaki hesaplarımızda ise herhangi bir farklılık söz konusu değil. Burayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bundan sonra bakın bir Kasım tarihine geldiğimizde buradaki Kasım ayına ait bin liralık gideri ne yaptık arkadaşlar? yedi yüz doksan dört çeşitli giderler hesabına devrettik. Ayın yirmi altısında vergiyi ödedik. Bu vergi ödeme kaydı hem burada hem de burada aynı şekilde gördüğünüz gibi. Şuradaki yapılan kayıtla şuradaki yapılan kayıtta herhangi bir fark yok. Tarihleri de aynı. Daha sonra Aralık ayı içerisinde yine bir aylık giderimizi ne yapmış olacağız arkadaşlar? Kapatmış olacağız. Nasıl kapatmış olacağız? Burada Ekim ayını yazmıştık. Burada Kasım ayını gider yazdık. Burada da Aralık ayını gider yazdık. Tabii otuz bir on iki tarihine geldiğimizde ise dokuz aylık gideri şu şekilde yapmamız gerekiyor. iki yüz seksen gelecek yıllara ait giderler hesabına yazdığımız dokuz bin lirayı yüz seksen gelecek aylara ait giderler hesabına devredeceğiz. Ama bunu devrederken yüz seksen sıfır bir Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ayı dedik. Her birine biner lira yazdığımız zaman dokuz bin lirayı da buraya aktarmış olacağız. Şuradaki yaptığımız kayıt ile şu kayıt aynı bakın arkadaşlar. Sadece burada alt hesaplarını yazıyoruz. Yani iki yüz seksenden yüz seksene devretmiş oluyoruz. Daha sonra ise birinci ay ne yaptık? Gelecek aylara ait giderler hesabındaki Ocak ayını çeşitli giderlere aktardık. Aynı işlemi, aynı işlemi şu kaydın aynısını Şubat ayında, Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında, Temmuz ayında, Haziran ayında, Temmuz ayında, Ağustos ayında ve Eylül ayında olmak üzere dokuz tane yapmamız gerekiyor. Böylelikle <clears throat> biz on iki aylık gideri her bir ayı ait oldukları aya ne yapmış oluyoruz? Yazıyoruz. Bunun anlamı neydi? Dönemsellik kavramından kaynaklanıyor. Evet arkadaşlar, bugün size anlatacağım diğer bir konu ise kısaca katma değer vergisi ile ilgili bir konu anlatacağız. Dersimizde, videolarda da size bunu anlattık ama burada da dinlemenizi istiyorum. Kafanıza takılan yerler olursa bunları haftaya sorarsınız. Burada şöyle bir soru verdik biz. Sorumuz şu. İşletmenin Ocak ayındaki K D V hesapları yandaki gibidir. Tabii biz bunu şu şekilde verdik. Şu kırmızıların olduğunu düşüneceksiniz sadece. Kırmızıların olduğunu düşünün. Tabii bir hesabın borcunda değer varsa alacağına, alacağında değer varsa borcuna yazılacak. Şu şekilde yapayım ben.
Hemen bakın beş bin iki yüz lirayı borca yazdık. Getirdik beş bin iki yüz lirayı alacağında varken borcuna yazdık. dört bin dört yüz lirayı da borcunda varken alacağına yazdık. Burada hesaplanan K D V büyük, indirilecek K D V küçük olursa aradaki farkı üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar hesabının alacağına yazarız. Şu şekilde. Dolayısıyla kaydımızda bir vergi ortaya çıkacak. Bu vergiyi de takip eden ayın yirmi altıncı günü ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Ödemiş oluyoruz. Yani şu kayıttaki gibi. Bir sonraki ayın yirmi altısında üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar borçlu, üç yüz altmış sıfır üç ödenecek katma değer vergisi yazdık altına. Kasadan da ödemeyi yapmış olduk. Böylelikle her ay sonunda katma değer vergisi hesaplarını kapatmış oluyoruz. Gelelim Şubat ayına. İşletmenin Şubat ayındaki K D V hesapları şöyledir. Yine aynı şekilde şuralar farklı olarak verilecek arkadaşlar size. Tabi burada indirilecek K D V'miz üç bin yedi yüz elli lira. Hesaplanan K D V üç bin yüz elli lira. <coughs> Eğer hesaplanan K D V küçük, indirilecek K D V büyük olursa aradaki farkı yüz doksan devreden katma değer vergisi hesabının borcuna yazarız. Dolayısıyla da bu bizim devletten olan alacağımızı gösterir. Devlete olan borcumuz varsa bunu ödememiz gerekiyor ama devletten bir alacağımız varsa devlet git gelecek ay seninle hesaplaşırız diyor ve altı yüz lirayı da burada devreden katma değer vergisine yazmış olduk. Tabii bu devreden katma değer vergileri bir sonraki ay izleyen aydaki indirilecek katma değer vergisi gibi dikkate alınacak. İşte üçüncü sorumuzda öyle vermişiz size arkadaşlar. Üçüncü soruyu da şöyle renklendireyim. İşletmenin Mart ayında K D V hesapları yandaki gibidir. Yani şuradaki gibidir. Şunu sildik. Şunu sildik. Tabii katma değer vergisini de sildik. Yani şu şekilde verilmiş soru size. Şunları renklendireyim ben ki ikisinin arasındaki farkı görün diye. Üç tane hesap vermişiz. Tabii burada biz şu ikisinin toplamını almamız lazım. Yani önce alacaklı olanın borcuna, borçlu olanın alacağına yazıyoruz. E dolayısıyla iki bin dört yüz lirayı buraya yazdık. üç bin beş yüz lirayı da buraya yazıyoruz. Bunu yazdık. Yazdıktan sonra katma değer vergimizi de yazıyoruz. Devreden katma değer vergisini. Şu iki rakamın toplamıyla, şu iki rakamın toplamıyla hesaplanan K D V'nin toplamına bakacağız. Hangisi büyükse ona göre işlem yapacağız. Burada yine hesaplanan K D V büyük olduğu için devreden ve indirilecek katma değer vergisinden ödenecek katma değer vergisi çıkacak. Bunu da üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar hesabının alacağına yazacağız arkadaşlar. Bunu da izleyen ayın yirmi altıncı gün akşamına kadar ilgili vergi dairesine ödememiz gerekiyor biliyorsunuz. Ve böylelikle de katma değer vergisiyle ilgili işlemleri göreceğiz. Ben size dersteki ders notları ile ilgili sekiz dokuz tane örnek verdim bu katma değer vergileri ile ilgili. Onları oradan takip edebilirsiniz. Yine de Bu yaptığımız işlemlerde kafamıza takılan herhangi bir soru var ise o oluşan soruları da önümüzdeki haftaki dersimizde sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben ekran görüntüsünden çıkıyorum. Evet, dersimizde de dört kişi varmış. dört kişi katılmış. Bana sorunuz var mı arkadaşlar? Sorunuz varsa sorularınıza kısaca cevap vereyim. Sorunuz yoksa o videoları izleyin. Bu anlattıklarımı izleyin. Önümüzdeki haftada duran varlıkları anlatacağım. İşçi ücretlerini anlatacağım. Son hafta bir uygulama yapmış olacağız. Geniş bir uygulama. Muhtemelen canlı dersimiz biraz fazla olabilir son hafta. Ona göre kendinizi hazırlayın. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam hocam, sağ olun.
Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.